Bir de çelik yelek kask kolaydı on numaraymış. Bakayım ne olacak, kaç kişi gelecek. Havayı göstermemi ister misiniz? Baba baba, aa yarısı inmiş aşağı. Yarısı inmiş aşağı. Benim ha buradan direkt karşı tarafa geçmem lazım ha, burada hiçbir skip çıkmadı. Abi itemleri hiçbir şey yapamam. Hem de hiçbir şey. Yok oğlum bu kadar kötü bir loot olamaz ya. Bana bana denk geliyor oğlum bunlar. Ya yüzü çıkan ya şey. O diğer silah. Çubuk çubuk. Ya! Şah. Müziğin heyecanı yerinde kesince çıldırıyorum. Aynı sizde oluyor mu? İyiyim kanka, sizden ne haber? Dur halletsem maaşları kendim bakacağım dur. Ha bu oyunu harcayım yapmam lazım. Ha bu tarafa kimse girmemiş. Ha turuncu kutuları alacağım. Güzel, gayet güzel. Gayet güzel. Mükü çok güzel. Ha bunu yiyeceğiz. Ya oğlum şaka mısın ya? La bir popüler silah versene. Bir sürü işi kutu memnun var ama popüler silah yok.
Selam. Merhaba.
Merhaba canım, merhaba merhaba.
Merhaba. Aa.
Aa nasıl vurdum gördün mü adam?
Oo.
Adam Türkmüş hem de. Aa. One kill. Toparla toparla, daha fazla turuncu kutu lazım ha. Biraz da mavi kutu lazım, belki U M P falan çıkar. Bir trade'i kaç verdim söyleyeyim mi sana? altı bin bir trade verdim. Ve yani şu an sıfır droplanma var. Ölme ihtimalim şu an sıfır gibi bir şey.
Şeyde lan şeyde.
<laughs>
Adı nedir ora? El
Nere ora? Ora bura mıymış? Aa ben yanlış haritayı açtım ha, sorma ya.
el
Gel lan bana bakalım. Alayınıza bakalım.
Abi kusura bakma üniversite sınavına ben Aguilar kusura bakma abi affet bir süre gelemeyeceğim yayına kendine dikkat et abi yayınlar abi.
İslam abi affet beni. İslam abi affet beni. İslam abi affet beni. İslam abi affet beni.
Lan sen affetmeyeceğim.
Ezmeyeceğim bir daha seni.
Affetmeyeceğim seni.
İslam abi affet beni. İslam abi affet beni. Ezmeyeceğim bir daha seni. İslam abi affet beni. Amacım öldürmek değildi. Ben seni çok seviyorum abi. Posterin olacak yakında duvarımdaki yerde.
Aa, burası neresi ya?
Tamam. Aa o o o
Kimse yoktur ya bu evde. Bu evde kimse yok. Aa, İslam abi şans.
Seni
Oha.
o nasıl denk geldi?
abi.
Tesadüfe bak. Oha.
İslam abi affet beni. İslam abi affet beni.
Oha ya.
İslam abi affet beni.
Ha affettim seni. Tamam affettim seni.
İslam abi affet beni.
Ya amına koydum gitmiş müzik yapmış.
Adamı gördüm.
Oh man, perfect player. Oh man, oh oh perfect.
Hepsi yabancı, hepsi tanımam etmem.
İslam abi affettin mi? Affettin mi? Affettin mi?
Hayır affetmedim, hayır affetmedim. Abi o adamı gördüm, adamı gördüm. Hey man, what is your name? What is your name? How old are you?
What is your name?
What is your name now? Amına kodumun İngilizcesi
Abi, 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 abi vurma. Burnun niye bu kadar büyük abi? Burnum niye bu kadar büyük?
Sen sor diye. Ya. Oraya girince bana meşazat. Adamın biri öldü buraya. Öldü kanks. Öldü kanks. Oğlum ölmeyi bilmez misin sen lan? Adamın başka biri geldi buraya. Başka biri geldi buraya. Ha burada adam var. Biri sağda. Çıktı yukarıya. Öldü kanks. Siktir git. Ne yapıyorsun lan?
Aa İslam abi yapma İslam abi.
Oğlum diğeri nereye gitti?
Aa silah var, silah var.
Aa!
صاحبي كلمني وقال لي انزل رايحين نسهر، رحنا قعدنا اداني الكاس، قلت له بلاش أنا مش بشرب، طلبت عصير ما أنا مش بشرب.
La abi
طلعش عصير أنا كده بشرب، شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
İslam abi bak bu sana da gelsin, bak bu sana gelsin abi.
بام بام.
Bö bö bö.
Professional Celal oyuncu.
Öldü kanks. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. O.
İslam abi neredesin? Neredesin İslam abi?
Değil mi?
Abi domates.
Lan siktir beni mi kaldı ama? Lan oğlum. Lan siktir git. Aa! Aa! Şimdi kralı gelsin buraya. Söyleyin kralı gelsin buraya, tamam mı? Biri girdi avatar. Öldü kanks. Suya gel. Lan buradan geçilmiyor mu ya? Lan sikmişim altı x'ini buraya bir temizleme halledeceğim. Adamın kanaşı var. Kanaşanayım mı lan? üç x. Abını koy buraya, eklenti ihtiyacım yok. dört x'im var zaten, bana şey lazım. Başka bir ziyaretçimiz daha var. Dur. Bir enerji keyfisi yapsam.
Adamın biri burada. Adamı göremedim ki. Adamı görebilen var mı? Alt tarafta şimşek. Oldu kanks. Bu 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 bu.
İslam abi.
He.
Aa, niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Oldu kanks. Oğlum sayım yok şey oğlum.
Oh my god, perfect aim, perfect aim.
Oh my god, what are you doing? What are you doing? Oh my god. Oh no. Oh my god. Oh my god. What the fuck are you doing?
Yeah yeah. Sıkıntı yok. Ha bunu üç x'i taksam üç x süper midir? Oldu kanks.
Bütün C L L e-sporcuları bu maçtaymış.
Aa. Aa bak sen oldu mu saat üç
C L L sporcularının hepsi bu maçtaymış. C L L sporcusu. Bütün C L L sporcuları
Alt taraftan böyle görev yok. Sağ tarafın Allah Allah bak sen.
Bütün C L L sporcuları buradaymış.
Oldu kanks.
Allah Allah.
İslam abi. İslam abi ne yapıyorsun İslam abi?
Dur lan dur. Ne önemi? Öyle kanks. Affet benim onu hala. iki x'i gördüm, iki x alacağım. iki x daha ya bunun için daha. iki x aldın mı? Amına koyayım alamamış.
Şimdi.
Biri sağ taraftan geliyor buraya. Sol taraftaki adamı bitirdim. Fa. Fa. E oğlum profesyonel olmak o kadar kolay değil oğlum. Bu emek ister. Halletsem onu.
Aynen bu evde, bu evde.
Lan oğlum.
Öleceğim lan, ben vakit lazım.
Bak sakit mi lazım? Ben sana vereyim ki gel.
Selamünaleyküm İslam abi.
Oldu kanks. Oldu mu son altı? Son geriye sekiz yıl. Bir evin içine. Ya da yok evin, bir evin içine.
Selamünaleyküm. İç, içteyim İslam abi, evin içindeyim.
Siyagan. Onun bundan benim işi bitti. Benim acı yer değiştirmem lazım canım. Ya da çocukların bir kutusuna ben bir bakayım. Belki kutudan mermi falan çıkar. Bana acı mermi lazım. Mermi var mı benim? Aa uzatılmış şarjör falan var. Aa, bombalara üç yüz. Gel gel. Ne yapıyorsun lan Çeko? Adamın biri burada. Ne önemi? Ne önemi? Alt taraftan buraya sesleniyor.
Öldün kanks. Siyagay. Oldu mu saat otuz dokuz ki? Çok güzel. Bir enerji keyfisi yapsa. Bir enerji keyfisi yapsa. Başka bir adam daha gördü buraya. Bir de Mekit kit var. Anamı gördüm.
Rammus abi param az kaldı, fuck doneteleri okuyacağım mı?
Oldu kanks. Yürü kaldı son üç kill beyler. Asa dünya çirokar amına koyayım. Ha, bu kadar basit mi bu ya? Demek ki bu kadar basitmiş. Adamın acaba yeşil kutusu var mıydı? elli üç yıl yapabilirim ha. Dünya çirokoru elli üç. Alt taraftan buraya çözüm var mı yok? Puh. Ne oynamayı? Ha güzel. Hiçbiri ghost falan değildi. Ghost olduğunu görebilen var mı? Ben görmedim. Şunu mermilerini zuzukla, turuncu kutu, yeşil kutu. Haki tekeri. Biri bana ateş etti. Ama adamın yerini göremedim. Bundan mermisi bitti. Ne sprey atıyorum be. Direkt mermi bitti amına koyayım. Adamın biri sağ üstte. Adamın biri sağ üstte. Kalaşnikov'unu alacağım bunu. Adamın biri sağ üstte. Halletsem onu şimdi. üç x, üç x'i kanaşa koy. Goodbye motherfucker. Son bir kill la. Çirekoru ise son bir kill. Dünya çirekoru ise son bir kill beyler. Hazır mısınız buna? Ha? <laughs> Son kararmış lan. Ha buraya bir tane smoke. Daha riksa tamam dur. Angry girişinin gası çok güzel. Ha bunun çıkması çok iyi oldu. Ha bu kaskı değiştireyim mi? İleride sıfır kask var, onu alacağım şimdi. Ha bunu at aşağı. Molotov kokteyl yeşil bunu at aşağı. Bomba, smoke ihtiyacım, uzatılmış şarjör. Hızlı çekim şarjör. Niye almıyor mesela? Bunu yapmasının sebebi ne olabilir? Ama şimdi ciddi item yok. Angry giriş şırıngasını alacağım. Ulan çit almasını alacağım. Çantada aptallık var bu oyunda.
Son geriye kaldı son bir kill. Alsa dünya kill rekoru kırk iki kill. Santada bir bokluk var oğlum, ben anlamadım. altı x atsam. Abi kahverengi kutu mermi, kahverengi kutu mermi alar. Ama yeşil kutuya da ihtiyacım var. Kask üç alsana dur. O zaman iki A K M yapsam. Namlucunun birini koy buraya. Bomba smoke jeni alamıyorum. dört iki üç iki on iki bir. Abla bana yeter. Ha bunu tekli kullanacağım, diğer tarafından şey yapsam. Aha dünya rekoru yetmiş yedi aynen kanka. Hmm. Abi araba lazım. Alan geriye buraya alan çok mu uzak? Çoğu yakın buraya. Pezota tarafına geçer. Geçerim oradan da diğer tarafa.
Abi keşke kız olsam da beni her gün siksen.
Oğlum dünya kadar götünden kaç fıkır dönsene ya. Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Alsa dünya çiğ rekoruyla şu an aynı seviyedeyim. Şu an dünya çiğ rekoruyla kafa kafaya. kırk üçe kırk üç. Amına koyayım, yeni bir isim yazmam lazım hadi. Yine ateş ediyor buraya, soruyor, soruyor. İsterken ateş etsin buraya. Soruyor yok. Kıçın kıçın kıçın. Ateş yeri sen alacağım. Kıçın kıçın. Aa, ebenin amı yetmiş bir. Sen numaraları karıştırmışsın. Bu ebenin çilok numarası. Oğlum biri bana ateş ediyor, adamı çözemedim hala. Şimdi bir enerji keyfisi yapsam. Şimdi adamın biri burada. Ha buraya bir smoke. Ana çok mu uzaktan? Yo yakın buraya. Ha bu dağdan yerden yerden çıkabilirim yukarı. Kıçın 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 kıçın. Kıçın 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 istediğin kadar sık buraya. Tüpük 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 tüpük. Sağ sol sol sağ. Sağ sol sol sağ. Çok güzel. Çok güzel. Ha buradan alan içeri çok rahatlıkla girebilirim içeri. Ama kaskımın canı biraz. Yarı yarıya. Hala denemeye çalışıyor buraya. Oğlum siktire gidin öyle. Bir mermi bile girmedi amına koyayım. Bir mermi bile girmedi. Anamı sana ateş denemeye devam ediyor. Sana tahtayım amına. Lan siktir git.
Bak dört beş kilo al birinci olursam tamamlanır bu iş. Ya bu çocuk mal amına. Adamı sik demiyorum, ısrarla buraya ateş etmeye devam ediyor. Aa, alan onun tarafındaymış. Biri sol tarafımda. Mermi var oğlum, yetmiş üç mermi var. Bayağı türlü yeter abi. Ne önemli? Aşağı daireden buraya çesen yok. Adamı görebilen var mı? Çok güzel. Sanırsam ben gidiyorum o adamı kucağına. Bütün adamı kucağına gidiyorum ha. Yani o adamı kucağına gidiyorum. Bu belki buradan bir kar doksan sekiz falan çıkar. Ama kapılar açılmış. Bu riski göze alamam, yok. Bu riski göze alamam. Solu solu gitsem oraya doğru. Oyun içi mikrofonum offline. Sol taraftan buraya gelen yok. Oo, ben açıktayım. Hem de çok kötü açıktayım. Abi ağaçları coverlarını kullanarak girebilir miyim? Oraya gideceğiz. Abi sağ taraf. Ha burada bir tane gerizekalı var. O başıma bela alacak. Ha buna diklemesine gideyim. Diklemesine. Smoke var mı? Smoke'm yok. Büyük ihtimal ölmüş olabilirim ha. O salak yine her yeri sıkmaya çalışıyor. Adamın oyun bilgisi yok ki. Ha bu F yediyi aç. Bir bakıyorsun buraya kar doksan sekiz var. Ne önemi? Ha bunu alamam dur. Bir enerji keyfisi yapsa. Bir enerji keyfisi. Son girelim alan içine. Adamı gördüm, adam daha tepesine. Oradan buraya sıkamaz. Bu mangafayı gördüm. Görebiliyor musun? Baba baba sağ üst. Bak buraya görüyor. Baba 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 baba. Baba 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 mangafaya bak baba baba. Sıkıntı yok, çok güzel. Ha sağ dünya çiroku. <laughs> Sıkıntı yok. Adam geliyor buraya. Adam geliyor buraya. Ben bir, bir yere cover almam lazım ya da adam patlatayım.
Abi C H T acar mısın? Bir de bugünün tildown var mı? üç bolum güzel yerde.
Dur kanka bağışları kapatsa ama bu oyun çok ciddi bir oyun olacak. Up tarafa doğru gelen var mı? Yok. Adam o zaman sollu ciddi o çocuk. Up tarafa doğru ciddi. Evden oraya ciddi. Sağ taraftan buraya gelen yok. Adam geçmiş diğer tarafa. Aferin la. Oynama öğrenmiş ha bu. Kendini geliştirmiş. Solu solu gitsem alanın içine. Arka taraftan buraya gelen yok. Smoke'um yok oğlum, nasıl atsam smoke'u? Kar doksan sekizim de yok, hiçbir şeyim yok.
Ne önemi? Sol taraftan sesi yok. Sıkıntı yok. Adam gelecek, yanıma gelecek. İnşallah ölür mü? Senin ben kalıbını sikeyim, tamam mı? Sen kalıbın adamı değilsin. Senin kalıbın karpuz kalıbı olmuş. Yuvarlak dairesi. Bu amın oğlunu gördüm. Adam sağlı gidiyor o zaman sol tarafta başka bir adam var. Ayakkabılar çıkaracağım şimdi. Nargile'den bir fıtsek. Kaşmer de olabilir aynen dikdörtgen. Ona bile bir ihtimal. Set ekrana versen. Ha dur açayım onu. O dün akşam şeyde kapattılar ama. PlayStation'da kapattıkları hepsi kalmış öyle. Öldür onu Allah'ını seversen öldürün onu. Ha sıkışıyor göt ailesi. Sanıyor ki onun da sadece ben varım oyunda. Öyle bir sıkıyor ki buraya. Adamın oyun bilgisi olsa adam buraya sıkmayacağını bilir. Çünkü ses çıkartıyor. Belki yanında adam var. Adamın beyni çalışmıyor, anladın mı? Adam bin beş yüz I Q. Ne önemi? Senin var mı? Var. Maçı kırk üç kilo aldım oğlum, daha ne yapayım? Ben adama ben ne sıkabilirdim? Niye sıkmadım ben adama? Bir düşünsene az bir tarafta o küçük beynimi çalıştır bakayım bir. Ne önemi? Her doksan sekiz evden buraya ateş edebilir. O yüzden ikisi yüz almayacağım. Kafayı göstermeyeceğim abi sol tarafa. Alan yerse çıkacağım şimdi. Alt taraftan buraya giren yok. Ha buradan diklemesine dairenin içine girebilir. <clears throat> Ne önemi? Ne kırk ikisi ghost mu? <laughs> Ha ha ondan. Adamı gördüm. Adam mıydı acaba? Ben yanlış söz görmüş olabilirim ha. Alt taraftan buraya sesi yok ben alanda. Yerim şu an çok iyi. Yerim azapi. İleride motosiklet gördüm. Adamın biri sanırsam burada. Baksana bir motosikleti koymuş oraya. Oyun içi mikrofonum offline. Ne oynamayı? Ya daha soldan değil. Adam uzakta. Adam bana vuramıyor. Adam bana bir mermi bile atamadı ya. Kolunu sikti. Oğlum sadece adam var burada. Değil mi? Adam var sadece. Ama adamı göremedim.
Ne önemi? O yarım akıllının sıktığı yer var. Öldürmüş o çocuğu. Çocuk G G V P. Alt taraftan buraya cover alan yok. Güzel karşımdaki daire bomboş. Abi evi içine çıkan var mı hiç? Adamı gördüm. Oğlum bu adamı mı gördüm ha burada başka bir adam mı gördüm? Şu adamı görmüş olabilirim. Sanki burada adam gördüm. Ben kafayı yedim ya. Allah'ım ya sabır. Ya oğlum aman aman. Kar doksan sekizi buraya ayım almak değil ya. Git işine bak ya. Tarlanın ortasına buraya ateş ediyor. Ha beni böyle sikerler gördün mü? Alırlar beni böyle sikiverirler. Kıçın kıçın tupuk. Tupuk tupuk tupuk. Sağını sağını gitsem. Çok açıktayım oğlum ya. Miramar haritasından o yüzden nefret ediyorum ya buradan. Adamı sıktı noktaya görüyorum. Adamı sıktığı yer sol nokta. Abi sağ taraftan buraya ayım alan var mı yok. Sıkıntı yok. Ya buradan buraya rush atsam bana yetişemez. Ama bir ihtimali var, o da yetse. Kıçın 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 kıçın. Sağ kuşa. Hey! Beğenici keyfi yapsa. Hem sağ taraftan buraya gören yok. Bu adam bana sıkarken bir adam niye sıkan yok o çocuğa ya? Adam sıkma olasılığı yüzde yüz amına koyayım burada. Binde bin. Yüzde yüz oğlum. Manchester United Ankara Gücü'nün maçı gibi. Aa burada binde bin adam var. Çok güzel. Ne önemi? Zire kaldı beş kişi. Bakayım adam geliyor mu buraya? O adam çıkmadı buraya. Hehe. Götüremez ki buraya girme. Hayır. Zire kaldı beş kişi. Ne yatsam oğlum, biz delikanlı adamız, dur. Sağ taraftan buraya alayım yok. İlerideki ayı drop'u gördüm ama oraya gidemem. Beni keyfisi de yapsa. Drop alamam, imkanı yok. Smoke'im yok oğlum, smoke'ı nasıl alacağım? Adamı gördüm. Ya adam parla adam buraya sıkıyor ya. Ağzını gözünü siktiğim.
La oğlum. La adam bana tarladan çıkıyor evden beni bir ateş etmedi ya. Ben eve niye rush atmadım?
Kalmistik flört falan.